Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bir klan başkenti videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Bu videoda hem bağış yapacağız hem de son kalan hakkımızda dağ golemini sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bir iki tane de mücadelede test ederiz. Son bir hakkım kaldı. Bunu gidersem direkt depom taşıyacaktı. 24.335 başkent altınım var. Önce bunu bağışlayacağız. Sonrasında dağ golemi ile birlikte bir canlı saldırı yapıştıracağız. Tabii ki dağ golemini kullanmak için bayağı bekledik. Ordu kamplarını falan yükselttik arkadaşlar. Çünkü tek başına 160 birimlik yer kaplıyordu. Arkasını alabilecek herhangi bir asker kalmıyordu. Şu anda 210 olması lazım. Kapasitemiz. Ona da bakalım. Aynen 210. Şimdi en son bu askerleri kullandım. Genelde bu orduyla çok güzel altınlar kasılıyor ama dediğim gibi dağ golemini test edeceğiz sizlerle birlikte. Dağ golemi normal o ana köydeki gibi arkadaşlar. Tekli cehennem kulesine yakalatırsanız tamamen patates oluyor. Öfke büyüsüyle güçlendirirseniz ortalığı toza dumana buluyor. Bakalım öfke büyüsüyle neler yapacak. 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy indirme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken öğrenmek istiyorsanız kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız başlıyoruz, iyi seyirler. İlk olarak Golem Ocağı köyünde dağ golemimizi ikinci seviyesine bir başlatalım arkadaşlar. Klandaki arkadaşlarımız da geri kalan yükseltmeyi tamamlar. 24.335 biz vereceğiz. Sonrasında son yapmış olduğumuz saldırının dönüşündeki altını da bağışlayacağız. Hemen şöyle toplam 50.000 istiyor. İkinci seviyesi için 24.335 altın biz bastık. Yarısını bastık zaten. Bir yarısında artık arkadaşlarımız basar. Diğer baskının ikinci günü güzel bir yükseltme videosu gelecek arkadaşlar. Böyle klanda toplu bir bağış yapacağız. Güzel olacağını düşünüyorum. Bakalım, hemen dağ golemi saldırımıza geçiş yapıyorum. Sadece dağ golemini de değil, süper ejderi de size göstermek istedim arkadaşlar. Süper ejder de bu arada ikinci seviyesine yükseltildi. Önce golemle açılışı bir yapalım. Sol taraftan köşeden gireceğim. Şu sağ tarafta roket var. Golemi daha önce bir defa denedim. Ama süper ejderi ilk defa deniyorum arkadaşlar. Bir tane de süper büyücü aldım. Gerçekten çok psikopat, tek atıyor çoğu şeye. Zaten duvarları elini dokunduğuyla duvarın yıkılması bir oluyor. Atlama büyüsü falan hiçbir şeye ihtiyacı yok. Yine tek attı. Yani soldan gitsene be, neyse. Bayağı bir dolanacak.
Sağ taraftan süper, süper büyücüyle yolunu keselim. Ortadan içeriye girsin. Süper ejderi de sol taraftan salarız. Tamam. Güzel oldu. Süper büyücü sağ taraftan o koridoru temizlesin. Golem içeriye girecek. Dağ golemi. Duvarlar tamamen paramparça olacak. Bak iki kat duvar var. Ama hiç bana mısın demiyor. O aralardan maralardan suyun üstünden üstünden atlıyor böyle tek olunca. Bak. Süper ejderi de soldan attım. Öfke büyüsünü hala bekletiyorum. Şöyle çoklu savunmanın oraya girince atacağım. Şöyle atayım artık ya. Bayağı bir yıldırımlar da attım. Süper ejder soldan geliyor. Öfkenin yanına bir de şifa alabilsek çok güzel olacak. Öfkeye gir, öfkeye geri dön ha. Adamsın dağ golemi. Şu anda iki tane uçan kışla uçan kale de basabiliyoruz. Onu da başka videoda test ederiz. Bayağı bir ilerledi. Keşke patlayınca golemitleri de çıksa. Neyse, patlayınca kaya fırlatıyor. O da biraz hasar verdi. Süper ejder orada süper devle oyalandı. Hava bombaları var. Güzel deve vururken orada garnizon da indirdi. Hava bombalarına doğru ilerliyor. Arkada hızlı roketler var. Onu da indir. Hadi be. %40 aldık. Hiç fena değil. 2070 altın aldık. Güzel. Şimdi bunu da gidip basalım. Geri dön. Golem ocağı. 26.405 oldu. Bunu iki yaptıktan sonra artık süper devi falan 4. seviyesine atacağız. Sonra inşaatçı atölyesini yükselteceğiz. Orada baskın arabası falan var. Onları falan yükseltmemiz lazım. Yani ilk önce ataklarımız, saldırı askerlerimiz, büyülerimizi yükseltiyoruz ki saldırımız iyi olsun, savunma sonraki iş. Şimdi bir iki tane de mücadelede test edelim. Baskın hafta sonu sona ermediği için mücadele atılmıyor arkadaşlar. Onu unuttum. Bilseydim bir iki tane daha hak ayırırdım. Dağ golemi ve süper ejder için. Neyse ki ikisini bir arada test etmiş olduk. Onun için yerine bir tane de efsanelik süper okçu görünmezlik saldırısı atalım. Ejder ejderha binicisi ordusu. Bu orduda süper okçuyu kaçırırsanız patates oluyorsunuz. Hadi bismillah gidelim. Şöyle. Hazır mıyız? Hadi gidelim.
Oy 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 oy, klan kalesi. Kasırga orada olabilir. Şimdi nereye indirsem? Püskürtücüler kafa kafaya bakıyor. Yandan indirsem. Yandan indirmek mantıklı gibi ama orada iki tane de bombacı mülayim kulesi var. Klan kalesini oraya indirsek ya her taraf sıkıntı. Neyse. Şöyle gönderdim. Şimdi bastım. İnşallah patlatmayız orayı. İyi temizledik. Şuradan. Şuradan da içeri girelim. Daha şampiyonu salmadım. Etraf temizliği için asker de gönderdim. Kelle avcısı. Kralın özelliği. Şampiyon. Binayı da indirdik. Kraliçe zehire girme kraliçe. Rakip kraliçe kaldı. Kaya saçar kaldı. Kraliçenin özelliğini kullandım. İndir o kraliçeyi, az bir canı kaldı be. Kalkanı fırlattım. Aha da vallahi indi. Kalkan hem de okçu indi. Kraliçe indirdi. Vallahi bir dakika varken üçlük geldi. Merkezi çok güzel temizledik. O temizliği orada güzel yapmasak var ya, patates olduk. Çok iyi oldu. Bina düşmese bile binaya, zaten binayı koruyan bütün ağır savunmaları darma duman ettik. Bu ordu çok güçlü ama bir o kadar da çok riskli arkadaşlar. Yani çok çabuk patlayabiliyorsunuz. Tekte bırakabiliyor.
Bu sefer şanslıydık. Oh be, üçlüyü aldık. Hadi bakalım. Bugün bir tane üçlüğüm var, bir tane de üçlük yemişiz. Allah'tan ilk saldırıda tekte bırakmış düzen. Bazen düzenim iş yapıyor, bazen böyle üçlük veriyor. Ya şu anda hala düzen deniyorum. O son kullandığım düzen bayağı bir üçlük verince değiştirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Belli bir süre sonra düzenler çözülüyor. Çok rahat üçlük veriyor. Yani yeni düzen yapmanız gerekiyor. Bugün iyi başladık. İnşallah böyle devam ederiz. Hem başkentte dağ golemini, süper ejderi test ettik. Hem de efsanelikte süper okçu, görünmezlik, ejder, ejderha binicisi saldırısı yaptık. Sizin klan başkentiniz kaç seviyede? Ve şu soruyu da sormadan geçmek istemiyorum arkadaşlar. Sizde de duvarlara altın harcayanlar çıkıyor mu? O kadar söylememize rağmen aradan dereden kesin duvarlara basan biri çıkıyor. Yani oralara basmayın dediğimiz her yere basıyorlar. Yapacak bir şey yok. Kontrol etmeye çalışıyoruz ama bir türlü başaramadık. Bu videoluk bu kadar. 2 saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken aramak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.